Uğur Dündar'ın köşe yazısı. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup bildirim zillerini açarsanız, yeni videolarımızdan ilk sizin haberiniz olur. Başlık, Alkışı hak eden seçim kahramanları. Cumhurbaşkanlığı 1. Tur ve milletvekili genel seçimleri sona erdi. Halkın iradesini ve tercihlerini küçümseyenlere katılmıyorum. Bu türden söylemleri kullananların, kendi başarısızlıklarını ve halka ulaşmadaki azlerini ifade ettiklerine inanıyorum. Size hemen birkaç örnek vereyim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın memleketi Rize'de, CHP'den aday olan Tahsin Ocaklı 43 yıllık, yani neredeyse yarım asırlık bir aradan sonra milletvekili seçilmeyi başardı. Peki bunu nasıl yaptı? Cevabı basit. Gece gündüz demeden çalışarak ve herkese dokunarak yaptı. Sağ partilerin kalesi Erzincan'da Mustafa Sarıgül, adeta tek kişilik ordu gibi çalışıp hem milletvekili seçildi, hem de CHP'ye oy patlaması yaşattı. Bazıları onun gençlere ulaşmada kullandığı sosyal medya paylaşımlarıyla dalga geçerken o, sabahın kör karanlıklarında kalktı ve gece yarılarına kadar Erzincan'ı kapı kapı dolaştı. Böylece 7'den 77'ye tüm Erzincanlıların gönüllerini kazanmayı başardı. Bravo Sarıgül'e. Gelelim Elazığ'a. Geçen dönemde CHP milletvekili olan Gürsel Erol, sağ partilerin, milliyetçi muhafazakar siyasi görüşlerin oy deposu olan bu kentte, CHP'nin oylarını %100 arttıran oy lokomotifliği yaptı. Onu da alkışlıyorum. Başarı örneklerini devam ettirelim ve Kahramanmaraş'a geçelim. Büyük deprem yaralarının sarılmaya uğraşıldığı bu kentimizde de CHP Genel Başkan Yardımcılarından Ali Öztunç, gönülden bir alkışı hak ediyor. Zira onun gayretiyle daha önce CHP'nin tek milletvekili çıkarabildiği Kahramanmaraş'ta Millet İttifakı vekil sayısı 2'ye ulaştı. Değinmeden geçemeyeceğimiz müthiş bir başarı öyküsü de, il olduğu 1999 yılından bu yana CHP'nin tek vekil çıkaramadığı Düzce'de yazıldı. Başlangıçta pek çok kişinin burun kıvırdığı Talih Özcan, arı gibi çalışıp mecliste CHP'yi temsil etmeye hak kazandı. Ve Mersin'deyiz. Burada da oy patlamasının adı, Ali Mahir Başarır oldu. Size, vay be, helal olsun, diyeceğiniz bir rakam vereyim. Başarır, bu kampanya döneminde 650 bin civarında adım atarak bir rekor kırdı. Günde 3 ila 4 saat uyudu. Ekip çalışanlarıyla birlikte, çoğu kez açlıklarını simit veya ekmek arası domates, peynirle giderdi. Her gün ortalama 3000 kişiyle el sıkışıp dertlerini dinledi. Sabahları saat 6'da sokağa çıktı. Toplu taşıma araçlarını kullandı. Dershanelerdeki gençlerle iletişimi hiç aksatmadı. Bu kadar çok çalışınca da onun başını çektiği Millet İttifakı listesi %42 oy oranıyla CHP'den 5, İYİ Parti'den ise bir milletvekilini meclise gönderdi.
Demek ki kazanacak adaylar listeye konulduğunda ve çok çalışıldığında, bazılarının küçümsediği halkın tercihi bu doğru belirlenmiş, gayretli insanlardan yana değişebiliyor. Tespitimizi somut bir örnekle noktalayalım. Cumhuriyet'in kalesi İzmir Karşıyaka'da Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu %80,2'lik bir oy oranına ulaşırken, belediye başkanlığı seçiminde Cemil Tugay %70,85 oy almışken, CHP milletvekili listesi neden %55,8'de çakılıp kaldı? Bu yazı Uğur Dündar'ın 17 Mayıs 2023 tarihli köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımızı açıklamalarda bulabilirsiniz.